Ve sevgili Oğlak Burcu, yükselen Oğlak ve Ay Burcu Oğlak olanlar, bakalım biz sizinle bu videoda karşılaştığımız andan itibaren bir hafta içinde neler olabilir? Kartlar bize neler gösterecek? Hadi bakalım güzel enerjimizi açacağız. Tarotumuz var, mesaj kartlarımız var, bir de sürprizimiz var. Hadi bakalım başlıyoruz. Adalet kartı, Değnek Kralı, Azize kartı ve Kılıç Ası. Şimdi sevgili Oğlak Burcu, verilen sözler tutulacak. Sana kim neyin sözünü verdiyse tutacak diyor kartın mesajı. E, aklında, kalbinde şu anda bir endişe olabilir. Hani verdiği sözü tutacak mı, dediğini yapacak mı gibisinden, ama kart buna olumlu cevap veriyor. Ee, sen beni üzdü diyorsun. Bak beni üzdü, geçmişte yapmadı. Şimdi yine bir söz veriyor. Bu sefer tutacak mı? Yoksa yine mi aynı şey? Hayır. Bu sefer evet, kendisi çok kararlı. Çünkü belki de bir hata yaptı seninle ilgili süreçte. Belki de bir şey yanlış yaptı. Kendisi bunun farkına vardı diyor. Verdiği sözü tutacağını söylüyor. Hadi bakalım devam edelim. Yıkılan kule. Oğlaklar, şöyle söyleyeyim. Bak bak dur, şunu da açayım. Maddi anlamda, parasal anlamda müthiş bir fırsat var. Ee, bu fırsatı yakalaman gerekiyor. Bu fırsat ayağına gelecek sevgili Oğlak. Fakat çok kısa süreli bir fırsat. Yani hemen aksiyon alman, hemen bir şey yapman gerekecek. Ee, bu bir iş fırsatı olabilir. Çok e, büyük bir iş fırsatı ama herhangi bir şey değil. Ee, bu noktada hemen aksiyon alırsan çok kazançlı çıkacağını söylüyor kartın mesajı. Hatta belki de hani sana bir teklif gelecek, hemen cevap vermen gerekecek. Böyle bir durum söz konusu olabilir. İmparatoriçe kartı der ki birkaç görüşme yapacaksın önümüzdeki haftadan itibaren. Tek bir görüşme değil, ee, birkaç telefon konuşması, belki kendini anlatacağım, belki bir sunum yapacağım. Sonrasında işlerinin çok açılacağını söylüyor. Yani yapacağın bir işin sana uğur getireceğini söylüyor sevgili Oğlak Burcu. Bu şu da olabilir, yıkılan kule, bir değişim dönüşüm olmuş senin iş hayatında. Ee, ve parası kartı, yani aslında daha büyük bir kapıyı açmışsın. Şu anda zorlanma evresindesin fakat e, güzel bir e, süreç var. Yani birkaç aşamalı bir şey ama sonucu güzel olacak bir şey e, görünüyor İmparatoriçe kartı ile birlikte. Peki devam edelim bakalım.
Kupa Prensi, Değnek Dörtlüsü, Kupa Şövalyesi ve Aşıklar kartı. Şimdi burada sevgi var, aşk var. Oğlak Burcu, gerçek aşk var. Gerçek sevgi var. Burada senin kalbinde gerçekten sevdiğin, aşık olduğun birisi var. Ee, bu kişinin de kalbi sende görünüyor. Aranızda öyle büyük, öyle güzel bir bağ kurulmuş ki yani bu bağ kolay kolay kopmayacak diyor kartın mesajı. Ee, ve sevgiyle, hani sanki böyle yolları sevgiyle döşenmiş mi desem ne desem, böyle bir şey var. Ee, çok hevesli, çok istekli, ikiniz de bu şekildesiniz ve bu böyle devam edecek görünüyor. Güneş kartı, bu kişi hayatına yeni girmiş olabilir. Ee, yeni tanışıyor olabilirsin veya hani bu kişi belki de hayatında uzun zamandır ama e, onunla ilişkiniz artık bir süreç kazanıyor, değişim geçiriyor, bir boyut değiştiriyor gibi söz konusu olabilir gözüküyor. Devam edelim bakalım. Çok güzel gidiyoruz. Kılıç Şövalyesi, Para Onlusu, Azize kartı, Kılıç Altılısı. Şimdi burada bir kadın var. Bu kadının sözleri çok önemli. Söylediği şeyler çok önemli. Ee, sen bunun söylediklerini pek dikkate almamışsın ama aslında e, sana bir şeyi gösteriyor. Yani bu bir yakının olabilir, bir iş yerinden birisi olabilir. Ee, ilk etapta hani söylediği şeyleri böyle biraz kulak arkası ediyorsun ama sonra onun lafına geliyorsun gibi bir durum var. Ee, bu kadın kötü niyetli değil ya da sana hani sırf böyle üstünde baskı yaratmak için bir şey yapmıyor. Ee, olanı söylüyor. Yani bu ailenden birisi olabilir, bir iş yerindeki birisi olabilir. Ee, sen hani sürekli bunun dediklerine bir itiraz halindesin ama doğruyu söylediğini, yani sen de sonuçta onun dediğine geliyorsun bir şekilde. Gelmeden e, dediğini yapsan belki de gelmeyeceksin hiç bu noktaya. Böyle bir şey anlatıyor. Sen hani bundan biliyorsun ama bundan kaynaklı değil pek çok şey. Devam ediyorum. Ölüm kartı, büyücü kartı, güç kartı, kupa altılısı ve değnek ası. Şimdi e, burada senin kendi yapacağın bir şey var. Hatta bir başlangıç yapmışsın. Ölüm kartı hem bir bitiş hem bir başlangıç. Bir sayfayı kapatıp yeni bir sayfa açılmış hayatında. Bu senin yeteneklerinle ilgili bir konu, işinle ilgili bir konu diyor. Güç kartı beraberinde gelmiş, e, ilerleme vaat eden bir şey diyor. Fakat geçmişle ilgili sanki hala temizlenmesi gereken şeyler var. Bu iş iş süreçleri ya da okul hayatın, eğitim hayatın. E, arkada geride bir şeyler bırakmışsın, onları da temizleye temizleye gelmen gerekiyor. E, fakat iyi bir yola girdiğini söylüyor değnek ası kartı. Peki devam edelim bakalım. Kılıç dörtlüsü, kılıç kraliçesi, Burada bir tartışma görüyorum sevgili Oğlak Burcu. Tartışma var. E, işler büyüyebilir. Şimdi e, önümüzdeki bir hafta içerisinde tartışmalardan uzak durmanı öneririm. E, aslında bu tartışmalar şeysiz, yani e, durumdan kaynaklanıyor. Bir art niyet taşımıyor. Ya bu durum tartışmayı gerektiriyor ona göre ve sana göre. Yani sanki iki kişi de birbirine sinirleniyor ama sanki iki kişinin de elinde olan bir şey değil bu. Böyle bir durum. Hani biraz böyle sakin kalmak, sinirlerine hakim olmak daha faydalı olacaktır bu süreç içerisinde. Peki, şimdi sevgili oğlaklar geçelim ee, mesaj kartlarımıza ve sonra buradan harflerimizi, rakamlarımızı çekeceğiz. Bakalım mesaj kartları bize ne söyleyecek? Aklından, kalbinden geçen sorulara odaklanmanı istiyorum. Ve tabii ki hala kanalımıza abone değilsen aşağıdan kanalımıza abone ol. Çünkü benim güzel mesajlarım abone olan arkadaşlarım için, abonelerimiz için güzel şeyler çıksın diyorum. Ben de böyle motive oluyorum. Ee, sizlerin güzel yorumlarını okudukça, güzel mesajlarınızı gördükçe. Şimdi çekiyoruz. Birlikte dönüşüyorsunuz diyor. Sanki o da değişiyor, sen de değişiyorsun. Bir şeyleri birlikte öğreniyorsunuz, yaşayarak öğreniyorsunuz. Onunla birlikte dönüşüyorsun. Hayatın, yaptıkların, hayata bakış açın, vizyonun. İkiniz beraber, birlikte bir anlam ifade ediyorsunuz belki de. Ne ayrı demişsiniz, ne beraber, tamamen beraber, hatta birlikte dönüşmeyi ifade ediyor. Kartın mesajı çok da net gösterdi. E, bu bir ilişki olabilir, aşk olabilir. Her şeyi beraber yaşamak gibi bir durum. Evet, çekiyorum harflerimizden. Şöyle bir karıştırayım. M harfi, C harfi ve N harfi. Bir tane de çok tatlı bir baykuşumuz var. M, C, N. Şimdi e, bir bilgiyi öğrenmek, bir şeyi öğrenmek, bir kapıyı açmak, konuşmak, iletişim kurmak, farkına varmak, M, C, N harfleriyle ilgili. Belki bu aklındaki kişinin adında, soyadında, belki senin isminde, e, soy isminde olabilir. Böyle hissettim ve güzel enerjiler aldım sevgili Oğlak Burcu. Eğer ki kendin için bireysel sorular sormak istersen aşağıda linkimiz var. melysid nokta com'dan sitemize üye olup bize sorularınızı gönderebilirsiniz. Sitemiz yenilendi. Çok değişik yeni kategoriler ekledik sitemize. Ee, sen de gelebilirsin. Sorularını bize iletebilirsin. Yurt dışından soru sormak istersen mail atıyorsun. Ben yurt dışından soru sormak istiyorum yazıyorsun. Arkadaşımız sana yardımcı olacak. Yıldızların ışığı üzerinizde olsun. Kanalımıza abone olmayı unutmayın diyorum. Tekrar görüşmek üzere.